Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir ili Gönen ilçesine 14 kilometre mesafede güzel bir köyümüzde 4000 metrekare bir yer tanıtımı için geldik. Yerimiz görmüş olduğunuz gibi Gönen Yenice yoluna 25-30 metre mesafede, baraj manzaralı. Bulunduğumuz köye 600 metre mesafede. Şöyle dilerseniz önce yerimize girip bir bakalım. Evet, yolumuz burası değerli izleyicilerimiz. Gönen Yenice yolumuz. Drone çekimlerinde de daha güzel göreceksiniz. Baraja çok yakın yerimiz. Yerimizin girişi de buradan, aracımızın olduğu yerden böyle devam ediyor değerli izleyicilerimiz. Toplamda 4 dönüm yerimiz. Yerimizin girişi buradan, sınırları da buradan böyle başlıyor, devam ediyor. İleriye doğru. Doğayla iç içe, alt tarafında Gönen Barajı var değerli izleyicilerimiz. Sınırlar buradan, ağaçlardan yukarıya doğru devam ediyor. İçerisinde ufak ağaçlar var. Bunların tabi temizlenmesi gerekiyor. Ama manzara olarak yerimiz mükemmel. Doğanın içerisinde. Sınırımız buradan böyle yukarıya doğru devam ediyor değerli izleyicilerimiz. Bulunduğumuz köy çok yakın. Gönen şehir merkezine yakın. Sınırımız böyle. Görmüş olduğunuz gibi. İçerisinde koyunlar var şu anda. Yerimizin Harika bir yer. Konum olarak çok güzel. Burada da bekçimiz var. Karşı tarafta yine bir köy var. Değerli izleyicilerimiz, manzara olarak harika bir yer. Çok güzel. Buraya bir bungalov evi yapılabilir veya bir konteyner koyulabilir. Yerimizin alt sınırında burada bir elektrik direğimiz var. Değerli izleyicilerimiz. Gönen Yenice yolu değerli izleyicilerimiz. Asfalt yerimizin 20 metre alt tarafından geçiyor. Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizi gezdik, gördük. Yerimiz gerçekten çok güzel, doğayla iç içe. Köye çok yakın. Gönen Yenice yoluna çok yakın. Manzara olarak manzarası çok güzel. Drone çekimlerinde de göreceksiniz. Alt tarafta Gönen Yenice Barajı. Değerli izleyicilerimiz. Telefon numaralarımız 0541 104 57 57, 0532 456 99 46. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.